Selam arkadaşlar, sevgili kova ve balık arkadaşlarım. Ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili kovalar, sevgili balıklar? İnşallah iyisinizdir. Bayağıdır çekmedim sevgili arkadaşlar. 3 ay mı oldu, 4 ay mı oldu? Tam olarak bakmadım da sizler için şöyle bir değişiklik olsun dedim. Kasım ayı içerisinde sevgili kova arkadaşımın veya sevgili balık arkadaşımın istekleri gerçekleşecek mi? Aşk mı? İş mi? Sağlık mı? Ev mi istiyorsun? Araba mı istiyorsun? Yeni bir iş kurmak mı? Yoksa hepsi benim olsun mu diyorsunuz? Sevgili kova arkadaşımdan başlayacağım. Narin balıklarımızdan çıkmak üzere şöyle kanalı tamam kapatacağım canlar, sevgili arkadaşlarım, videomu daha doğrusu. Evet sevgili arkadaşlarım, güneş gibi parlamak mı istiyoruz? Kova arkadaşım ne istiyorsun? Kalbinden geçen ne? Arzuların nedir? İsteklerin nedir? Hayaller nedir? Şöyle bir bakalım, Kasım ayında kavuşuyor muyuz isteklerimize? Yoksa kaç adım var? Ramak mı kaldı? Yoksa bayağı var mı? Onlara bakacağız. Sevgili kova arkadaşımdan başlıyorum derken kova arkadaşımız bayağı bir savaş halinde, isteklerini elde etmek için her an her şey olabilir diyor. Evet, yararlanması lazım. Evet, sürpriz istiyor. Yararlanayım diyor. Artık bir güzellik bana gelsin. Bir şeyler bana gelmeli diyor sevgili kova arkadaşım. Kasım ayı içerisinde yenilenmek istiyorum diyor. Yıkılan kule sizi korkutmasın canlar. Yıkılan kule sizi korkutmasın. Bakın korkuyorsunuz, korkmayın. Yine açacağım. Biraz böyle bir hayali durumlarınız var ama her şey bitmedi. Bu kart kötü bir kart değil canlar. Bakın başarılı yere doğru gideceksiniz. Gereksizler yıkıldı. Arkadakileri görüyorsunuz değil mi? Dön dön dön, arkana bak. Seninkiler, senin kaderindekiler arkanda, öndekiler onlar yaramaz. Bak başarılı yere doğru gideceksin. Tamam. Kurumuş bir şey yok. Güzellikler gelecek. Çift çift gelecek sevgili arkadaşlarım. Çift çift ağaçları görüyorsunuz, kuşları görüyorsunuz. Haberler yolda sevgili kovalar. Şimdi burada iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu, gayrimenkuller ya da miras durumları bilemem sevgili arkadaşlarım. Bakın burada bir korkulu hal, bir kaybetme durumu, bir savaş halindesiniz. İstediğiniz şeyi elde etmek için. Kasım ayı içerisinden söz ediyorum sevgili arkadaşlar. Bakın buraya gelindiğinde ise her an uç noktaya gelip bir delilik yapabilirsiniz. Delilik derken bunu yanlış anlamayın. Karar aşaması. Bir karar vereceksiniz. Niçin? Elinize geçecek bir şeyler, elinize geçecek. Karşınıza bir şeyler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Çünkü bakın ortak nokta anlaşması çıkmış burada. Bir şey yolunuza çıkacak sizin burada. Bu savaşı yaparken bu sırada sizin yolunuza bir şey çıkıyor. Bir anda uç noktada karar alıp yararlanmak der bu kartımız. Yararlanmak isteyeceksiniz.
Ortak nokta anlaşmaları çıkmış bakın. O yolunuza çıkan şey her neyse, aşk olabilir, iş olabilir, sağlık vesaire, artık her neyse canlar, orasını kurcalamayacağım çünkü herkesin isteği bir değil, değil mi? Kaçırmayacak ortak noktada anlaşmalar yapıyorsunuz bakın. Ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız. O fırsat kaçmaz diyerek yoğun duygularla yapacaksınız bunu. Bunu yaparken de tabii ister istemez ne kadar yapsak da bir taraftan da böyle bir korku durumlarımız var. Niçin? Ya yıkılıverirse, biz bunları böyle yaptık ettik ama ya sağlam olmazsa, ya yıkılıverirse, ya araya şeytanlar girerse, ya düşmanlar tekrar canlanıp yanımıza gelirse gibi. Bu sizin ruh haliniz. Böyle bir şey yok canlar, böyle bir şey yok. Bakın ardından canlılık geliyor. Ardından canlanmalar gelecek. Sizde kayıp yok. Kayıp durumu yok. Sadece bu raddeye gelindiğinde böyle bir belki de hafif bir bıkkınlık da olabilir bu. Çünkü bir mücadeleden çıktınız. Değil mi canlar? Bir mücadele durumlarından çıktınız. Kolay değil. Ortak nokta anlaşmaları yaptınız. Ortak kredi mi çekildi Kasım ayı içerisinde? Yeni bir işe mi adım attınız? Yoksa yolunuza bir talip çıktı da bunu mu kaçırmak istemediniz? Nişan mı yapıyorsunuz? Gel beraber yaşayalım mı diyorsunuz? Bunu kaybetmemek adına bakın. Burada böyle bir melankoli durumları, bir kırgınlık, bir ruh halinizde ağırlık daha doğrusu. Ne kadar sakin bir duruşu var. Böyle bir şey yok bakın canlar. Buradaki yıkılanlar ayrı. Ama arkadaki bu ortak noktada anlaştığınız her kim ise arkanızda. Rahat olun. Rahat olun arkanızda. Dik duruyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi dik duruyor. Nasıl burada dik duruyorsanız ikiniz, her kim ise bu insan burada da dik duruyor. Bazı olumsuzluklar küçük çaplı. Bunlar onlar. Buradaki yolunuza çıkan bunlar. Çünkü bir süre sonra hafif bir canlılık yaşayıp tekrar buraya gelip bir şeyleri bocalamak isteyecekler. Bu anlaşmanızı sizin körüklemek, yıkmak isteyecekler. Bundan dolayı da bakın burada 3 kupa devrilmiş. Savaşa girilir de tahripsiz savaştan çıkılıyor mu canlar? Çıkılmıyor değil mi? Çıkılmaz. Ama bunun hiç önemi yok. Burada anlaşma yaptığınız her kim ise onunla siz arkadasınız bakın. Burada yıkılanlar aslında onlar, siz değilsiniz. Sevgili kova arkadaşım, ardından canlanıyorsun. Bak güzel haberler gelecek. Ardından maddi işlerde başarı. Aşk hayatında başarıya doğru gideceksiniz. Veya sağlık hayatınızda fark etmez. Başarıya doğru gideceksiniz sevgili arkadaşlarım, güzel insanlar.
Onay göreceksiniz, bakın onaylanacaksınız. Ne istiyorsanız, ama dua ediyorsunuz, ama dilek tutuyorsunuz veya kredi başvurusu yaptınız veya ev almak istiyorsun veya evlenmek istiyorsun veya birilerine aşk teklifinde bulundun. Evlilik teklifinde bulundun. Onay verilecek sizlere, onay. Güzel haberler geliyor. Ne istiyorsanız bunun onayını göreceksiniz. Sevgili kova arkadaşım, başarılı bir şekilde, buna gerek yok. Sadece bunları sileceksin hayatından, bu kadar basit, bitti. Hayatından sileceksin çünkü onlar verimsiz. Tamam. Hadi bakalım. Güzel. Siz de gidiyorsunuz. Ne diyor meleğim? Lütfen diyor, Şengül'ün bu söylediklerine inan. Ne olur inan sevgili kova diyor. İnan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. İnan, inan güzel kardeşim. Hayal kırıklığı yok. İnan. Tek kelime inanacaksın. Kime? Allah'a. Evet sevgili kova arkadaşlarımızın da istekleri burada. Şimdi gerçekleşti diyemem. Gerçekleşmedi de diyemem. Ama gerçekleşiyor. Haberiniz olsun, tamam. Bu vaziyet sizi bekliyor. Kasım ayı içerisinde sonucu da gördünüz. Sonuç çok güzel. Evet, onay alacaksınız ya. Her yönden onay alacaksınız sevgili arkadaşlar. Güzel haberler alacaksınız. Kimlere ne teklif getirdiyseniz onay verecekler sizlere. Evet sevgili kova arkadaşlarım, çok güzel çıktı, harika çıktı. Biraz tırıvırı çıktı ama o kadar olur. Dört dörtlük yaşantı yok. Zaten mücadeleyi vereceğiz ki murada erelim. Öyle direkt murada erdiğimiz an emin olun o iş fazla sürmez. Evren onu bizim yanımıza bırakmaz. Ama mücadelenin ardından murada erdiğimiz an tamam, o iş çok sağlamdır. Çünkü neden? Evren size borçlu, mutluluk borçlu canlar, düşünsenize. Ah ah ah. Evren size borçlu demektir. Acı çekmiş, asla mutlu olmamış, krizler yaşamış, bir türlü bir şeyleri, işi, gücü, aşkı, meşki, sağlığı rayında gitmemiş arkadaşlarım. Tüm dünya, hepinize söylüyorum. Evren size borçlu, bitti. Yatıp kalkıp dua edin, onlardan olun. Hiç muradını almamış olan kişi ya da kişilerden olun. İşte onlar şanslı. Başta gülenler değil. Başta gülen sonunda ağlıyor. Başta ağlayan da sonunda gülüyor. Ben her zaman açılımlarımı yaparken şöyle derim. Başa değil sona bakacağız. Değil mi canlar? Bizim için baş önemli değil. Sonumuz önemli. Hadi bakalım. Evet sevgili kova arkadaşlarımızın açılımlarını tamamla. Son işte bu.
Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi narin balıkçıklarımızın arzu istekleri gerçekleşiyor mu? Kasım ayı içinde istekleri, hayalleri, her neyse, ev mi istiyorsunuz, aşk mı istiyorsunuz, iş mi istiyorsunuz sevgili balıklar, ne istiyorsanız. Bakayım gerçekleşecek mi ya da ne kadar adım kalmış, ne kadar zaman kalmış, ne yapmanız lazım? Bazen hayallerimize ulaşmak için yanlış yol seçeriz sevgili arkadaşlar, değil mi? İşte burası mesaj veriyor. Şunu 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 yaparsan doğruyu bulursun. Evet sevgili. Ay çok güzel. Sonu güzel. Ay muazzam, çok güzel geldi. Tamam, daha kurcalamayacağım. Evet balık arkadaşlarım. Şimdi sizlerin arzular, istekler, hayaller, istek diyelim biz bunlara. Evet, dünya kadar mutluluk istiyor benim sevgili balık arkadaşım. Evet, dünya kadar mutluluk istiyor. Ama gelin görün ki geçmişe bakacak olursak, şu çevredekilere bakacak olursak benim sevgili balık arkadaşım bir türlü tam muradını alamamış. İki yüzlüler mi diyelim, çiyanlar mı diyelim, kaplanlar mı diyelim. Bandajlar ayrı sarmış elini kolunu. Dedikoducular, şeytanlar ayrı sarmış. Bir türlü benim sevgili balık arkadaşım muradın yolunu alamamış. Çemberin içine kıstırmışlar onu, değil mi? Şimdi bu kartı ilk etapta geçmiş adına yorumluyorum canlar. Kıstırılmış, evet. Bir an önce benim sevgili balık arkadaşımın muradına ermesi için, şu ikisini yaşayabilmesi için ne yapması gerekiyor? Öncelikle bandajdan sıyrılacağız. Kimmiş bu bandaj? Çevremizdekiler. Bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Çünkü çıkamıyorsun oradan. Orada sıkışmış kalmışsın. Şanslı yere doğru gitmen lazım. Bak şansa doğru gideceksin. Ne yapacaksın bunun için? Şu ip mi diyelim, kumaş parçası mı diyelim? Şunu çektik mi fırlatıp atacağız. Bandajlardan sıyrılıyoruz. Buradaki o kıskaçtan kurtulmamız lazım canlar. Tamam. Şanslı yere doğru gideceksiniz bakın. Nasıl şanslı yere doğru gideceksiniz? Buradan kurtulduğunuz an sevgili arkadaşlarım uzun vadeli planlar yapın. Güzel planlar yapın. Ne istiyorsanız, istediğiniz her neyse bunu yapacaksınız bakın. Plan program yapacaksınız. Uzun vadeli bir yol. Buradan değil böyle gideceğim ben. İç dünyanızda bitti. Kimseyle paylaşmayacaksınız bunu. Paylaşmayın. Paylaşmayın bunu, kendiniz bilin. Çünkü çevrede dost yok bakın. Çevremizde dost yok. Bitti. Kendi dostumuz kendimiziz, değil mi? Kendi göbeğimizde kendimiz keseceğiz. Şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Bunlardan sıyrıldığınız an.
Uzun vadeli planlar yapın. Mutlu aşk planları, mutlu ev planları, mutlu iş planları, artık ne istiyorsanız onların planlarını yapın. Yapıyorsun. Yaptın mı yaptın. Ama bir yerde de tabii bir şey hemen akşam dua etmekle sabah kabul oluyor mu? Olmuyor değil mi canlar? Olmuyor. Biraz da buraya gelindiğinde benim sevgili balık arkadaşım ikilemde kalacak. Ben bu planı programı yaptım ama ya olmazsa hesabı, değil mi? Bir miktar bunu düşünebilirsiniz. İkilemde kalmalar, korkular falanlar filanlar. Hiç merak etmeyin. Bakın bir yerden yine de size her şeye rağmen bir teselli durumu var. Bir teselli gelecek size. Siz bu planlı şekilde hareket ettiğiniz an ikinci etapta zaten bakın hemen ardından size bir yerden bir teselli gelecek. Ya nişan, ya kısmet, ya da evlisiniz de herhangi bir yerden bir iş haberi gelebilir. Bir miras haberi gelebilir. Küçük çaplı da olsa bir teselli gelecek bakın hemen ardından. Bu teselli sizi çok canlandıracak. Enerjinizi yükseltecek sevgili balıklar. Enerji yükseldi mi? Yükseldi. Ardından bakın güzelleşiyoruz. Değişiyoruz. Buradaki bu fırsat her neyse bu fırsatı çok iyi değerlendireceksiniz. İsteğinize kavuşmak için. Evet, bu fırsat neyse bu teselli fırsatı sizi çok güzel yere getiriyor bakın. Değişeceksiniz. Bunlar tamamen bitecek sizin için. Değişim der. Güzellik geliyor der. Güzelliklere düşkünlük der. Kurak topraklar bitti. Artık kurak topraklara yağmurlar yağıyor der bu kartımız. Sevgili balıklar, maddi manevi geliyor. Ne varsa geliyor. Ardından da bakın destenin altında gelen kartımızı görün. Ebedi doyum, ebedi aşk, ebedi mutluluk. Artık ne istiyorsanız tabii ki. Hem mutlu aşk hem mutlu aşktan söz eder her ikisi de. Aman Allah'ım sevgili balıklar çok güzel. Bakın bunları yaşadığınız an itibariyle buradaki kutlama her neyse burada elinize bazı fırsatlar geçecek. Bu fırsatları güzel değerlendirirseniz, iyi değerlendirirseniz bu teselli sizi değişime getirecek. Ebedi mutluluğa, ebedi doyuma, ebedi aşka getirecek canlar. Aşk derken bunu tabii yanlış anlamayın. Ev isteyen arkadaşım vardır. Aşk istemez de ev isteyebilir. Ona getirecek güzel kardeşim, çünkü değişiyorsun. Kurak topraklarına yağmurlar yağmaya başladı artık. Geliyor, seninkiler geliyor, merak etme. Balık denilince hepinizi kapsamakta. Küçük ya da büyük hiç fark etmiyor. Şansa gidiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Sizi kısıtlayanlar her kimse çekip atıyoruz. Bitti. Ondan sonra şans geliyor. Hadi bakalım. Sevgili balık arkadaşlarım, pardon iki tane çektim. Üstteki bu.
Dünyana ışık ver diyor. Dünyana ışık ver diyor sevgili balık arkadaşıma. İsteklerine kavuşmak istiyorsan, şu güzellikleri elde etmek istiyorsan bandajdan sıyrıl, kurtul, ardından dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin de dünyana yansıyacakmış. Sevgili balık arkadaşım zaten yansıdı bile bakın. Daha ne olsun. Evet sevgili balık arkadaşlar, kova ve balık arkadaşlarımın Kasım ayı içerisinde istekleri gerçekleşecek mi ya da ne yapması lazım bakın. Kaç adım kalmış, ramak mı kalmış, yoksa yıllar mı var hala gibilerden şöyle bir açılım yaptık sizler için. Ramak kalmış arkadaşlar, daha ne olsun. Biraz da kafayı çalıştırmak lazım değil mi? Engellerden sıyrılmamız lazım. Evet sevgili kova ve balık arkadaşlarım, sizler için açılımımız sonlanmıştır. Bir an önce kavuşmanız dileğiyle isteklerinize. Bu videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Abone olmayan arkadaşlarım var ise abone olurlarsa kitlemiz daha çok genişleyecektir. Açılımlarım tüm hızıyla devam edecektir. Bir sonraki açılımlarımda tekrar tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Canlarım benim. Hadi bay.